Efendim, Prens bu akşam ödüllendi.
Şükür diyelim.
Nasıl bir heyecandı sizin için?
Vallahi aslında ben şunu söylemek istiyorum. Seneler önce Giray'ı ilk tanıdığımda onun gerçekten seneler sonra Türkiye'nin en iyi komedyenlerinden biri olacağını çok iyi biliyordum. Ve bu gece bu taçlandığı için onu hem çok seviyorum hem de onunla gurur duyuyorum. Her zaman arkasındayım.
Bu iltifatlardan sonra
Yıkılmaz abi. Yani işte bu olduktan sonra o bir
işe geldi.
Oğlumuzun uğruyla.
tane daha mı falan. <laughs>
<laughs>
Yani sağ olsunlar.
İçeriden gönderdiler.
<laughs> İade etmem ama söyleyeyim. Ya insanın arkasında böyle bir güç olduktan sonra bir şeyler başarmak gerçekten kolaylaşıyor. Ben o yüzden şanslı biriyim. Yani sırt sırta vererek yıllardır bir şeyler yapmaya çalışıyoruz birlikte ve günün sonunda bugün böyle ödüllendirilmek aslında hem bizim başardığımızı gösteren bir şey hem de gelecek için çok bizi umutlandıran bir şey.
Evet.
İyi ki var. Yani o olmasa çok zor.
Siz bu gece komiteden 2 tane ödül almış olabilirsiniz ama en büyük hediyeyi hanımefendiden aldınız bence.
Değil mi? Bu
Değil mi?
Teşekkür ederim.
sözler işte bunlar bütün ödüllerden yüksek.
<laughs> Ya, canım.
Ona çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Alıştınız mı babalığa?
Alıştık alıştık artık. Yani bir ufak düzenimiz
Gece nöbetleri başladı mı?
Aa,
Vallahi.
başlamıştı zaten. Aynen ama düzene girdi şimdi. Orada çok mutluyuz. Yiyor içiyor uyuyor diyebileceğimiz seviyeye getirdik.
ama gece nöbetlerinde Giray'dır.
Vallahi mi?
Yani Giray müthiş. Çok iyi gaz çıkartıyor. Çok iyi mama veriyor. <laughs> Giray bir numaradır.
İlk alt değiştirmemde değiştirdim ya, kusursuz.
<laughs> İnanılmaz gerçekten.
Varmış bende o babalık yani.
Şimdi yeni yıl geliyor. Yılbaşı gecesi için bir toteminiz var mı efendim?
Yok, biz genelde dostlarımızla oluyoruz. Çok da keyifli giriyoruz o yüzden. Kalabalık bir dost ailemiz var. Onlarlayız her sene.
Milli Piyango bileti alacak mıyız Milli Piyango? Adettendir yani.
Ya adettendir ya, denk gelirse alıyoruz. Özellikle kovalamayız piyango bileti ama yolda falan böyle denk gelirse hadi alalım bu sene bir tane
Evet, denk gelirse alıyoruz.
Efendim
deriz.
İnşallah.
600 milyon büyük ikramiye.
Evet.
600 milyon prensi bozar mı?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz geçen sene Prens'in ikinci sezonunda Altın Kelebek şakası yaptık. Onu bize vermezler diye.
Evet.
Vallahi.
Şimdi ben burada onu bize vermezler diye Milli Piyango ile ilgili bakarsın çok başka şeyler konuşuruz.
Belki de tutar.
Şimdi efendim kendisi sporla da ilgileniyor.
Evet.
Çok fit biliyorum ama müsaadeniz olursa hiç kilonuzu sormayacağım. Sizi bir ödülle tartacağım bakalım ne eklemiş üstüne. Bir saniye bekleyin. Vallahi yaptım. Buyurun. Efendim bir ödüllü bir ödülsüz.
Tamam, ödülsüzüne bakalım.
Şimdi bir önce sıcaklığı gösterecek. Evet, bekliyoruz.
<laughs>
Efendim ödülsüz 85.
Ödülsüz 85.
Bir de ödüllü bakalım.
Bir de şöyle görelim.
2 kilo fark etti.
Bu mu ya? <laughs> Bir 93 olurum dedim ya.
Güzel bir 2 kilo.
Bu mu? Helal olsun. Ağırlığı başka.
Efendim hayırlı olsun nice ödüllere ama ben şunu gördüm ki siz hanımefendiye, hanımefendi siz de beyefendiye çok büyük ödülsünüz.
Evet. Amin. Teşekkür
Ay, çok
Gerçekten.
ederiz. Çok
teşekkür ederim. Çok güzel bir şey
Çok
sağ olun. Çok
söyledin.
teşekkür ederiz efendim.
mersi.
Çok sağ olun.
Çok mersi. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.